Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün YUNSA hissesini inceleyeceğiz. Şu an hisse bir kritik seviyede. Buranın aşağısına düşerse E M A'dan sonra bu mavi çizgiden destek alabilir. Şimdilik sıkıntı yok. Ama mavi çizginin altında kırılım gerçekleşirse bayağı bir aşağı inebilir. Dikkatli olunması lazım. Bayağı da bir satış yemiş. Bir beş altı gündür. Bir ara bir yükselmiş, yükseliyor gibi olmuş ama çok dayanamamış. İnsanlar artık satıp çıkıyor gibi bu hisseden. Dikkat edin, takip edin. Kontrollü bir şekilde bekleyin ama bu, bu çizginin altındaki kırılımlarda hazır olun. Aşağı düşüş gerçekleşebilir. Benim fikrim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.